Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar kanalımıza abone olmamış olanlarınız varsa lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenirseniz bizlere destek olmuş olursunuz. Bizleri mutlu etmiş olursunuz. Şimdi gelelim bugünkü çalışmamıza. Bugünkü çalışmamız çok fazla canınızın isteyip de başaramadığınız bir şeyi Allah'ın izniyle bilinçaltınıza nasıl program olarak yerleştirirsiniz ve onu başarmakta motive olursunuz. Bunu anlatacağım inşallah sizlere. Tekrardan her zamanki gibi üç tane derin nefes alıp veriyoruz. Ondan sonra çalışmamıza başlıyoruz hep beraber. Nefes alırken diyaframdan alıyoruz. Ciğerlerden değil. Diyaframı şişiriyoruz. üç tane nefes alıp verdikten sonra bu çalışmada gözlerinizi kapatmak mecburiyetinde değilsiniz. Tek yapmanız gereken ya yukarı bakacaksınız ya da sağ tarafa yukarı bakacaksınız. Tamam. Ya direkt yukarı bakarsınız ya da sağ tarafa doğru bakarsınız. Şimdi sağ tarafa doğru baktığınızı hayal edin ve sağ tarafta yukarıda olmak istediğiniz kişiyi orada lütfeden lütfen bir cam küre içerisinde hayal edin. Hayalinizdeki kişi. Mesela çok kilolusunuz ve kiloları kaybetmiş, vücudunu estetik, vücudu belki yapılı, daha kaslı, fitness'e gitmiş, nasıl hayal ediyorsanız. Üzerinizde sevdiğiniz kıyafetiniz varken sağ tarafta onu bir cam kürenin içinde hayal etmenizi istiyorum. Hayal edin. Size o cam küreye baktığınızda yaşattığı o duyguları hayal edin. Üstündeki kıyafeti hayal edin. Vücudunuzu hayal edin. Kaç kiloya inmiş olduğunuzu hayal edin. Başka insanların gözünde, onların gözünde nasıl bir insan haline geleceksiniz, onu hayal edebilirsiniz. Size olan bakışları nasıl değişiyor, onu hayal edin.
Yakın çevreniz, arkadaşlarınız sizi nasıl takdir ediyor? Bu vücuda nasıl ulaştın? Keşke ben de senin gibi yapabilsem. Keşke biz de senin gibi iradeli olabilsek. Yediğimize içtiğimize dikkat etsek diye konuştuklarını hayal edin. Sağ tarafa yukarı doğru bakarak onu küre içerisinde hayal edin. Aklınıza gelen bütün olumlu şeyleri o vücuda ulaştığınızda yaşayabileceğinizi, kavuşabileceğiniz ve şu an mahrum olduğunuz o bütün o güzellikleri hayal edin. Kendinize nasıl gurur duyuyorsunuz, nasıl mutlusunuz? Bunu başardım elhamdülillah. Hayal edin. Şimdi gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi kapatın. Rahatlayın. Simsiyah. Uzaydaymış gibi hayal edin şu an. Uzaydasınız. Uzayda, boşlukta uçuyorsunuz. Yer çekimi yok. Tamamen hafifsiniz. Rahat bir şekilde uzayda uçuyorsunuz. Yıldızları görüyorsunuz. Bembeyaz yıldızlar parlıyor. Her tarafta yıldız var. Siz de uzayda uçuyorsunuz. O boşlukta. Belki dönüyorsunuz. Belki sağa dönüyorsun. Belki sola dönüyorsun. Takla atıyorsun. Böyle yavaş yavaş, rahat. Nasıl rahat hissediyorsan o şekilde hayat, hareket ediyorsun uzayda. Tamamen yer çekimi olmayan bir yerde uçuyorsun. Uzakta bir yıldız görüyorsun şimdi. Uzakta bir yıldız görüyorsun. Bembeyaz. Ve büyümeye başlıyor. Sana doğru yaklaştığını görüyorsun. Sana doğru geliyor. Bembeyaz. Gözlerini açamıyorsun. O kadar çok parlıyor. O kadar çok parlıyor. Ve yanına yaklaştığında görüyorsun. Biraz önce o hayal ettiğin sen o yıldızın ışığında beliriyorsun şu an. Gerçekte olmak istediğin, gerçekte başarmak istediğin o kişi, yani sen o ışıkta beliriyorsun. İzin ver. İzin ver o ışık içine girsin. İster onun nefesinle içine çek. İçine çek.
Ve aynı zamanda o nefesle birlikte o başardığın, kendinle gurur duyduğun, başka kimselerin de seninle takdir ettiği o kişi artık senin içine girdi. Yani bütün o yaşadığın duygular şu an senin içinde. O duyguları hissediyorsun. Özgüven hissediyorsun. En güzeli de başarı hissediyorsun. Daha önce belki başaramayacağım dediğin şeyi başardığın için ve başkalarının da başarmasının çok zor olduğunu bildiğin bir şeyi başardın. Kilo verdin, yediklerine dikkat ettin. Öyle her zaman istediği gibi kafana göre yemek yemedin. Vücudun için sağlıklı olan neyse onu yaptın. Ve bu vücuda sahip oldun Allah'ın izniyle. Bu vücudu hak ediyorsun. Bu vücudu hak ettiğini biliyorsun. Ve artık sen osun. Olmak istediğin kişisin. Bunu hayal et. İnan. O vücuda sahipsin. O hayal ettiğin vücudu şu an kavuşmuş durumdasın. Ve o vücudun içinde yaşamak nedir onu hissediyorsun. O vücudun içindeki seni hissediyorsun. Ve bu vücutla yaşayabileceğin olan duyguları şu an içinden hissediyorsun. Ve duygular gitgide çoğalıyor. Büyüyor. Etrafını sarıyor. Sanki bu enerji görünebilecek duruma geliyor. Sanki dışarıdaki insanlar bile senin kendinle duyduğun o gururu sanki dışarıdan görebileceklermiş gibi hissediyorsun. O kadar çok kendine gurur duyuyorsun Allah'ın izniyle. Elhamdülillah başardın. Zordu ama başardın. Bu vücuda sahipsin. İstediğin kıyafetler artık üstüne olacak. Utanmadan istediğin kişilerin önüne çıkabileceksin. Kendini her yerde artık özgüvenli hissedeceksin. Kendine gurur duyacaksın. Ve en güzeli de sağlıklı olacaksın. Bugünden sonra sen bu kişisin. Ve kilonu korumak için de elinden geldiği kadar bildiklerinin en iyisini yapmaya devam edeceksin. Bugünden sonra bu kilo için, bu kiloyu koruyabilmek için elinden ne geliyorsa onu yapacaksın. Bugünden sonra sağlıklı besleneceksin. Geç vakitte yemek yemeyeceksin. Yediğin yiyecekleri çok çiğneyeceksin. Katkılı gıdalardan mümkün mertebe uzak duracaksın. Artık sen bunu biliyorsun ve bunu sürdürebilirsin. Çünkü bu güç, bu kuvvet, bu enerji senin içinde zaten vardı. Sen tekrardan hatırlamış oldun.
Şimdi gözlerini açabilirsin. İnşallah benim de hissettiğim gibi şu an güzel duyguları siz de hissediyorsunuzdur. Ben sizlerle bu çalışmaları yaptığımda kendimi aynı şekilde hayal ediyorum. İnşallah Rabbim hepimize sağlıklı, istediğimiz vücuda sahip olan, sağlıklı bir şekilde yaşamayı nasip etsin. Cümleten selamun aleyküm.